Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mizah dışı bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz M J F'in A E W ile yaptığı yeni anlaşma. Bu anlaşmayla M J F A E W'dan yıllık on beş milyon dolar para kazanacak. Bu parayı liraya çevirdiğinizde M J F yılda dört yüz elli milyon lira para kazanacak. Aylığa vurduğunuzda bu otuz yedi milyon beş yüz bin liraya tekabül ediyor. Günlüğe vurduğunuzda bir milyon iki yüz elli bin liraya tekabül ediyor. Bu da demek oluyor ki M J F Türkiye'de yaşasa her gün istediği model bir Mercedes, B M W bir araba alabilir. Yani bu parayı hak edecek kalibrede bir güreşçi mi? Bence kesinlikle değil. M J F gibi bir adamı siz W W E'ye çıkarttığınızda o adamın artık sallayacağı bir W W E olmadığı için ortada o adam promodan zaten sınıfta kalacak bir adam. Güreş kalitesi de öyle çok üst düzey bir güreşçi değil bence. Yani kalkıp Randy Orton, Roman Reigns gibi adamlar W W E gibi bir şirketten yıllık beş milyon dolar bir para kazandılar. Yani bu tamamen kalkıp Tony Khan'ın M J F gibi bir güreşçiyi W W E'ye kaptırmamak için girdiği bir sidik yarışı. Böyle bir şey yaparak ipin ucunu çok kaçırdı Tony Khan. Ertesi gün Adam Cole der benim sözleşmem doldu. W W E bana göz kırptı, ben gidiyorum. Ne yapacak? Ona da bu sefer yirmi milyon dolar mı verecek yıllık? Ütopik rakamlar bunlar. Güreşte bu kadar paranın söz konusu olmaması lazım. Yani zamanla göreceğiz bunun. Yani bu eksi yazar. Bu Tony Khan'a, A E W'ya çok büyük eksi yazar. Siz zaten doğru düzgün stadyumu dolduramamaya başladınız. Kadronuzda bir şişkinlik var. Haftada üç gün şovunuz var. Ona rağmen kadronuz hala şişkin. Anasını satayım, arka alanda şampiyon olmayan adam sayısı şampiyon olan adam sayısından daha az. Evet, çok saçma.